Günaydın kızlar.
Günaydın.
Günaydın.
Arkadaşlar bakar mısınız? Benim kulaklığım var.
Tanem sabah sabah.
Eğer evet daha ses etmiyor. Şeyi ses olmuyor. Telefonu kulağında dinliyor. Annesi getirdi. Bu meyve suyu sıkacak şimdi.
Anne, Anne bekle bekle bekle.
Tamam kızım, açmıyorum. Sadece soyuyorum.
Evet, portakal suyu istedi.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Bunu yeni aldık. Annem yeni aldı. Bana da kulaklık almış.
Evet.
Sihirli nerede tanem onun?
Ne?
Sihirli nerede?
Sakladım çünkü ben arada onu da kullanırım diye.
Geri vermeyecek miyiz?
Eh, onu da kullanırım arada.
Tamam.
Arkadaşlar bakın bir de annem hiç, hiç makas kesmiyor diye bunu aldı. Arkadaşlar çok güzel bakın. Anne açayım mı? Bastırıyorum onu ben. Dur az sıkamadım.
Denge, o şuna denk, şuna denk getireceksin şöyle. Tamam.
Bak, bekle. E, bunun şeylerini buraya getiriyor.
Evet, çöpün oraya
Çöplerini değil mi?
Hı hı.
gidiyor, suyun oraya gidiyor.
He anne anladım bak. Şu şuraya gelir.
Hı hı.
Bana döndür ama. Bana döndür anne bunu. O tarafına. Arkadaşlar yapışıyor bu arada. Nerede o?
Tanem bunu getirdi. Hemen diyor ki arkadaşlarımı aç.
Evet.
Anne nerede?
Sizlerle paylaşmayı çok
Ah.
Arkadaşlarım açtı.
seviyorum.
Açacağım şimdi.
Meyve suyu
O kendine video çekmiş anne. Makyaj malzeme gitmiş, makyaj yapmış kendisine.
Ne?
Videosunu da çekmiş, telefonunda video var. O videoyu alacağım.
Allah Allah. <laughs> Kendini video çek.
Bak biraz da elma koyalım.
Ay ben elma istemiyorum.
Güzel oluyor. Aç.
Kal gitmemiş. Dur dur.
Tamam kalsın içinde, hepsi gider.
Daha koyma.
Yap.
Ben bir tane istiyorum.
Hayır, tadını duymayacaksın kızım. Göreceksin bak çok güzel olacak. Yap.
Ben daha koyma.
Tamam yap.
Nerede? Ay gitmemişler.
Onu ben bastırayım. Portakal suyumuz, elma suyumuz hazır.
Arkadaşlar bakın böyle. Bak böyle yaptığı zaman hiç gelmiyor. Şöyle yaptığım zaman geliyor. Anne dökelim tekrar yapalım.
Tamam.
Masasını arka tarafı veriyor.
Evet, şu, şu tarafta.
Anne.
Şurada haznesi var.
Güzel bir alet ya.
Anne bak bunu, bunu sana. Bir tane yapalım bana. Bir tane yapalım anneanneme.
Tamam.
Olsun. Evet arkadaşlar merhaba.
Diyeceksin hocam.
Ben şimdi kendi ellerimle bir şey yoğuracağım.
Ne yoğuracağım?
Hmm.
Bir şey ne?
Tavuk parmaklarını yiyecek. Ye.
Hadi yap bakayım o zaman. Sosunu koydum. Şimdi tanem güzel bir şekilde. İlle dedi ben yine de yapmak istiyorum dedi.
<laughs> Ne diyorum?
<laughs> Ama dedi arkadaşlarımı da aç. Annem de orada. Anne ne yiyorsun? <laughs> Afiyet olsun.
Haşlama yapmış da ben.
<laughs> Tanem de burada bayağı yoğuruyor.
Anne oha.
Bakayım, aferin benim kızıma. Güzel güzel. Hadi yoğur yoğur yoğur.
Şuradan da alalım. Anne öyle değilmiş ama buz gibi su.
Evet.
Olsun.
Kızımın yaptığı tavuklar hazır. Merhabalar, hayırlı. Merhabalar, hayırlı e, sahurlar diliyorum. E, Batuhan'la Baran benden hamburger istedi. Ben de bu şekilde hamburger hazırladım. Baran sade yiyor. Baran'a sade hazırladım. Diğerlerini işi malzemesi var. Annem de köfte istedi.
Sahur için.
Anneme de köfte yaptım. <laughs>
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar. Ee, Allah kabul eylesin.
Tamam.
Şeyimiz yani ibadetlerimizi, oruçlarımız kabul olsun inşallah.
Amin.
Ramazana girişimiz artık. Hepimizinkini kabul etsin Rabbim.
Tanem çok öksürüyor. Tanem okula göndermeyeceğim. Bak.
Tanemi bir doktora
Gece hatta bile kustu.
doktora götür gel.
İşte. Yarın okula göndermeyeceğim onu.
Çok öksürüyor.
Babasıyla dışarı çıktılar.
Evet.
E, zaten hafif bir vardı ama e, daha çok öksürmeye başladı.
Motor, motorda
Evet, motorla gittiler. Keşke motorla gitmeseydim. Benimkini de tavukla hazırladım.
o tavuğu seviyor çünkü.
Afiyet olsun.
Uy. Kızım onu kırarken habire nasıl olduğunu gör.
Her şeyi şey yaptım.
Unuttum.
Evet. Sahurumuzu yaptık.
Evet, sahurumuzu yaptık.
Etrafı toparladım.
Kendimi çekmeye çalışıyorum. Bak. Sahurumuzu yaptık. Evet. Sevilcan mutfağı toparladı. Şu an gene şeye su koydurdu. Buraları silecek.
Buharlıya.
Buharlıyor. Aa.
Ama ilk önce bir kat süreyim ki.
Onun içine çevirdim. Ses harika. Onu. Telefonu. Ay. Bu şey sıcak buhar mı veriyor? Sıcak buhar vererek çok güzel yapıyor. Bak. Hazneleri ama çok küçük de. Ee, su haznesi normal de. Sen buna ne koyuyorsun? Yumuşakçı mı koyuyorsun? Ne koyuyorsun?
Yok, yersin.
He?
Yersin su.
He, yer su işte şey, koku versin diye.
Evet.
Bu haznesi biraz küçük. Adam hep soruyorlar senin şeyi, o Alex'in şeyini tam ver, ismini.
Niye?
Alex'in şeyini.
Arçelik, Arçelik veya Homens diye.
Arçelik'in su.
Şey, pardon, Karaca.
Karaca, ne Arçelik? Karaca.
Kara, şaşırdım Karaca.
Karaca. De Karaca'nın başka bir püskülü var mı onun?
Ne var mı?
Neydi?
Homens markalı, Homens.
Neydi? Hemen markalı.
Karaca'nın Homens.
Bunlar değişik değişik şeyler oluyor da. Aa, bu da harika.
Ben almıştım yedi bin liraya, şimdi on, on iki bin liraya çıkmış.
Bu mu?
Bu.
Ha, bu. Bu, bu, bu ne kadardı?
Bu da en son ben aldım, ben bin yedi yüze almıştım. En son baktığımda dört bin liraydı. Şu an ne kadar onu bilmiyorum.
Abi bir yakından göstersene.
Ben hep indirim olur mu? Bir şey yaptım ya, gösterdim ya.
Harika bir şey çıkarıyor.
Bunu çok istemişlerdi, çok çektim hatta. Bayağı bir çekmiştim.
İyi kızım, şeyi kapatabilirsin.
Evet.
Şimdiden hayırlı iftarlar diyelim.
Hayırlı iftarlar.
Biz sahuru yaptık, size hayırlı iftarlar.
Ben güzel bir şekilde güzel bir şekilde e, süpürdüm. Şimdi buharlı makinem ile siliyorum. Tanem e, rahatsız olduğu için öksürüyor. Gece çok öksürdü ve de kustu. Ondan dolayı
Arkadaşlar ben kustum gece, o yüzden Okula gidemedim.
Evet, e, bugün okula gitmedik. Dinlen, dinleneceğiz. İlaçları vardı, ilaçlarını vereceğim. Bir de hava alıyor.
Ben doktora gitmek istemedim çünkü sen serumdan biraz e, iğneden çok korkuyorum.
İğneden çok korkuyor. Şimdi bakalım biraz takip edeceğim.
O yüzden
Ee,
annem de o zaman sana çok ay, sana her gün hava vereceğim dedi.
evet.
Ondan sonra onu devam ettirdim.
Tanem buraya kendi başına bir şeyler yaptı. Bunları hep tanem yaptı. Bakar mısınız? Ben içerileri silip süpürürken aşkım az telef gelir.
Anne yapalım mı?
Silip süpürürken tanem bunları çıkarttı.
Kardeş.
Kendi burada e, sos hazırlamış.
Hadi gel yapalım.
Cipsle birlikte.
Anne şuraya asalım.
Anneciğim balkonu sileyim, tamam mı? Sadece balkon kaldı. Balkonu sileyim. Ondan sen de havanı bitir. Hadi. Sen de bitir havanı. Ben de bir iki etrafı toparlıyorum. E, içerileri toparladım. Güzel bir şekilde.
Arkadaşlar sütlü şey e, böyle kayıpmış sanki.
Şimdi silme işlemim kaldı.
E, böyle aradık aradık hiçbir yerde. En son abimin şu şeyleri var. İşte yastıkları koyuyor annem. Oraya girmiş, biz hiç görmedik, annem sayesinde bulduk. Ay.
Ben iftar hazırlıklarıma başladım. Şimdi e, mercimek çorbası, ezme mercimek çorbası yaptım. E, annemin haşlama suyu vardı. Bu şekilde. Ona e, sebzeler koydum. Tekrar kaynattım. Pilavım hazır. Bir de e, tencerelerimi nasıl parlatıyorsun diye sormuşsunuz. E, tencerelerim kayın, kayınvalidemden kalma. Biraz sesini kısar mısın? Benim tencerelerim e, kayınvalidemden kalma. E, yeni değiller, bayağı eskiler.
Her kayıvanlarlar.
Hangi kayınvalidemden mi?
Evet.
Kaç tane kayınvalidem var? Babanın babanın annesi.
Öyle mi?
Evet öyle.
O büyük mü, büyük mü, küçük mü?
Küçük. Küçük babaanne.
Hani büyük babada neden hiçbir şey yok?
O da vefat etti.
Neden vefat ettiler?
Vallahi o şekilde şey yapmış, sevgi kurulmuş.
Hani vefat nasıl oluyor?
Ölüyorlar.
Ya nasıl yani?
Ya hastalıktan ya kazadan. İçecek suları demek ki bu kadarmış.
He, onlara, onlara vefat mı deniliyor?
Hı hı, vefat deniliyor. Vefat etti dediler.
<coughs> Arkadaşlar sağlıklı olduğu için ben orada şeyi soydum, ondan sonra portakal yedim.
Ne yaptı? Evet, kendi başına orada portakal yiyor tanem. Kendi kendine sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyor, yapıyor.
Ama öksürüğümü getirdi biraz. Anne hani ben yarın okula gideceğim ya.
Hı hı.
İşte nasıl bana hızlıca?
Dersini attı öğretmenim.
Kaç?
Bilmiyorum, bakalım, büyük ihtimal iki tane. Okuma kitabı var.
O neydi? <laughs> O neydi öyle?
Bir, anne bir tane de vardı ya hani.
Tamam. Hı hı.
E, dün.
Hı.
O matematik mi Türkçe mi?
Matematikte.
Matematik Türkçe.
Hı hı. Kapatalım hadi. Tamam hadi kapatalım.
Akşam orada gizli bir şey yaptık burada. Bekle çok daha gizli bir şey yaptık.
Isırırım seni. Isırırım seni. Ay çorba kaynıyor, çorba kaynıyor.